Selam gamerlarım, ben Elifsude bugün sizlerle soru cevap videosu yapıyorum. Şu anda köyde olduğum için pek fazla video atamıyorum. Kankam attığı bir mesajı daha üç saat önce görmüşüm gamerlarımın. Daha doğrusu daha yeni gördüm. Neyse, ilk önce Dila abla yapmış. Dila Queen abla. Sesin çok tatlı demiş. Teşekkür ederim. Burcun ne? Burcum yengeç. Hayattaki en büyük hayalim din kültürü öğretmeni olmak. Kardeşim var mı? Varsa kaç tane ve adları ne? Üç, iki tane abim var. Birisinin adı Ercan, diğerinin adı Mehmet. Ercan abim kanalı Morex P M. Abim, abim diye kanallar kısmında var. Abone olabilirsiniz. P U B G videoları çekiyor. Kanka sorularım: Burcun ne? Yengeç. En sevdiğin renk ne? Mavi, turuncu, lila, yeşil. <laughs> Bunlar. En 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 sevdiğin yemek ne? Patates kızartması. Tamam kanka. Ben soruyorum. Doğum günün ne zaman ve kardeşin var mı? İlk yorumu attı kankam ve çok tebrik ederim ilk yorumu attığı için. Üç kardeşiz, iki tane abim var. Doğum günüm ise yirmi sekiz Temmuz'da gamerlarım. Bunu da unutmazsınız. Yani da ben benim doğum günümde illa hediye göndermenize gerek yok. Kanalda olanlar video isterlerse yapabilir, isterlerse yapmazlar gamerlarım. Ama lütfen yirmi sekiz Temmuz'da benim attığım videoya video iyi ki doğdun yazın. O zaman bile <laughs> ben mutlu olurum. Neyse gamerlarım, hoşçakalın.